Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle oruç konusunu işleyeceğiz. Oruç ne demektir? Oruç kimlere farzdır? Niçin oruç tutarız? Bunları konuşacağız ve Ramazan'ın önemini konuşacağız. Ramazan geldiğinde cami ve minarelerde bir takım değişiklikler olur biliyorsunuz. Hepiniz görmüşsünüzdür eminim. Minarelerde çok ışıklandırılmış, e, hoş görünen yazılar olur. Biz bunlara mahya diyoruz. E, Kadir Gecesi'ne özel bazen yazılar olur. Oruç kalkandır gibi yazılarımız olur. Hoş geldin Ramazan gibi yazılar olur. Şimdi bakalım Ramazan ayı biz müminler için neden önemliymiş? Ramazan ayı insanları kurtuluşa götüren, doğruyu yanlıştan ayıran, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır. Bundan dolayı sizden kim Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun buyuruyor Allah-u Teala Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayeti kerimesinde. Evet, başka ne gibi önemi var biz Müslümanlar için? Ramazan dediğim gibi Kur'an ayıdır. E, çünkü Kur'an-ı Kerim ilk Ramazan'da indirilmeye başlamıştır. Alak suresinin ilk beş ayetiyle birlikte başlamıştır. İkincisi Ramazan oruç ayıdır. Biz Ramazan'da bir ay oruç tutarız. Üçüncüsü Ramazan paylaşma ayıdır. Bu ayda e, durumu iyi olanlar, yani zengin olanlar daha muhtaç insanlara e, sadakalarını verirler, fıtır sadakalarını ve onların da güzel bir Ramazan geçirmesini sağlarlar. Sonra Ramazan bereket ve rahmet ayıdır. Allah-u Teala bu ayda kullarına rahmetiyle güzel muamelelerde bulunur ve günahlarımızın bağışlanmasına sebep olur. Evet, bakalım oruç ne demektir? Oruç, tan yerinin ağarmasından güneşin batmasına kadar ibadet niyetiyle yeme, içme ve benzeri şeylerden uzak durmaktır. İkincisi oruç, biliyorsunuz çocuklar, İslam'ın şartlarından bir tanesidir. Yani farz olan Ramazan ayındaki oruç, İslam'ın beş şartından biridir. Oruç kendini kötü davranış ve düşüncelerden uzak tutmaktır. Kendini tutmaktır. Dördüncüsü de oruç sabırdır. Oruç sabrın yarısıdır. Evet, şimdi bir videomuz var. Hemen izleyelim.
Oruç. Oruç, tan yerinin ağarmasından güneşin batmasına kadar şer'an belirlenmiş ibadeti yerine getirmek niyetiyle orucu bozan davranışlardan sakınılan ibadet şeklidir. Peygamber Efendimiz oruç kişi için kalkandır buyuruyor. Çünkü oruç sabrı, şükrü ve takvayı öğretir. Oruç tutmanın mükafatı olarak da oruç tutanların geçebilecekleri Reyyan kapısı oruçluları beklemektedir.
Evet, oruç kalkandır dedik, sabırdır dedik. Evet çocuklar, oruç kimlere farzdır? Oruç, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olan, sağlık şartları uygun olan ve yolcu olmayan bütün Müslümanlara farzdır. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.